Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler. Bugün sizlere kış kabağı kızartması tarifi vereceğim. İyi seyirler. İlk önce yarım kabağımızın içini temizleyip kabuğunu da güzelce soyalım. Ben kabakların kabuklarını da ziyan etmiyorum. Onları güzelce haşlıyorum. Daha sonra barbunya ve soğanla güzelce kavuruyorum. Çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Daha önceki tariflerimde de mevcut, merak edip bakmak isterseniz. Dilimlediğimiz kabakları da patates gibi küçük küçük keselim. Kestiğimiz kabakların üzerine bir tatlı kaşığı tuz serpelim. Güzelce karıştıralım ve kabaklarımızı 1-2 saat bekletelim ki suyu çıksın. Kabaklarımı 2 saat beklettim. Görüyorsunuz suyu güzelce çıktı. Suyu çıkan kabakları bir kaba alalım.
Üzerine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı köri ve 2 yemek kaşığı mısır unu koyup kabakları güzelce harmanlayalım. Kızartma tavamızı yağlayıp kızdıralım. Ben 1-2 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Tavamıza kabakları döşeyelim. Orta ateşte her tarafını döndüre döndüre pişirelim. Daha sonra kızaran kabaklarımızı alt üst edelim. Yine diğer tarafını da pişirelim. Tavamızın kapağı kapalı olursa kabaklarımız yumuşacık ve güzel olacaktır. Ve kış kabağı kızartmamız servise hazır. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Emeğe saygı için ücretsiz olarak videolarımı beğenip videolarıma yorum yapabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.